Dağ evini yenilediğim iki bölümde duvarın kaplamasını ve kaplamanın eskitmesini yaptım. Bu bölümde de duvarın eksiklerini tamamlayacağım.
Evet, kendin yap yeni bölüme hoş geldin. Bugün 3 farklı kendin yap ürünümüz var. Bir tanesi çamaşır askısı olacak. İkincisi dekoratif bir tane dış lamba olacak. Kütükten yapılacak. Bir de dekoratif sıva yapılacak. Eğer dağ evini onarıyorum ikinci bölümünü izlediysen şu duvardan da muhtemelen haberin vardır. Şu anda eskitme sıvısını sürdüm buna. O bölümü izlediysen daha iyi anlayacaksın. Orada asıl halini de göreceksin zaten. Bir an önce hızlı bir şekilde böyle güzel oraya bir çamaşır askısı yapmak istiyorum. Normalde çamaşır askısını bir ağaçtan eve kadar da çekip makaralı bir sistemle de yapabilirim. Ancak buraya neden yapıyorum? Çünkü burası gün içinde çok güzel güneş alıyor. Hep güneş alan bir bölge. Şu anda da güneş zaten vuruyor. Ve burada duvarın da ısısıyla çamaşırlar çok hızlı bir şekilde kuruyor. Sadece çamaşır değil. Mesela işten geldikten sonra üstümüzü başımızı çıkarıp bu askıya asabiliyoruz. O yüzden buraya bir tane çamaşırlık yapacağım. Çok fazla geniş olmayacak. Şu genişlikte bir şey olacak ve şuradan şuraya kadar gelecek. Bir önce şu işimize başlayalım. Güzelce bitirelim. Daha sonra da diğer işlere devam ederiz. Evet. Bugün başka iş yapamayacağım. Bittim. Yani tam son videoyu kapattıktan sonra başıma gelenleri bir bilsen. Bu devrildi, bir tane kolu kırıldı, onu tekrardan yaptım. Daha sonra en büyük problemimiz ise şu. <laughs> Sakın gülme. <laughs> Güya açılır kapanır şey yaptım. Ha, askılık yaptım, izle şimdi. <laughs> Bak şimdi. Dur. Bak şimdi.
Bitti. Bu kadar. <laughs> Benim matematiğim buna yetmedi. Bu niye kapanmıyor ya? Ya. <laughs> Yani bilmiyorum ya. Bir yerde bir hata yaptık ama. Ay, uykum geldi ya. Ancak şu açıdan güzel. Yani şöyle tutuyor, anladın mı? Yani asılacak şeyler rahat bir şekilde, güzel bir şekilde asılabilir buraya. Onunla ilgili problem yok ama kapanması problem. Ben bunu düşüneceğim, biraz da araştıracağım. Burada bir yerde hata yaptım ama tam nerede yaptım bilmiyorum. Yani şunlar uzun geldi. Ama nasıl bir matematik izlemem gerekiyor bilmiyorum. Bakacağız. Düşüneceğiz. Bakacağız. <laughs> Nasıl oldu? Güzel mi? Yeni askım. İki tane delik daha var. Onların ipleri yetmedi. İp aldıktan sonra onları da takacağım. Burada 5 tane ip as. Burada 5 tane çamaşır askım olacak. Gayet güzel oldu. Yani diğerinden daha güzel oldu. Diğerini hatırlıyor musun bilmiyorum ama diğeri bir tane çivi çakmıştım. İple bağlamıştım ama o kapanabiliyordu. Bu şu anda kapanamıyor. Tek problemimiz o yani. Başka bir problemimiz yok. Hamdolsun. Ama genel olarak güzel oldu yani. Şöyle detaylı bir göstereyim sana. Ve duvarı da göstereceğim. Şöyle çamaşırları asabileceğim yer. İşte bir kapanma problemimiz var. Rezalet ya. Şuraya bak, diğer taraf dayanıyor, kalıyor öyle. Kapanmıyor, kilitlenmiyor. Yani orada bir şeylik yapmam lazım ama tam olarak çözemedim onu. Biraz daha çalışacağım üzerine. Düşüneceğim. Muhtemelen sen biliyorsundur. <laughs> Duvarın rengine bakar mısın? Nasıl oldu? Bak. Şu eski bir tahtanın üzerindeki gri, yani bu griliği yakalamaya çalışıyordum zaten. Bu da yeni çıkan rengimiz. Biraz daha koyulatabilirim. Düşüneceğim ama biraz daha okside olsun. İyice okside olsun. Ondan sonra düşüneceğim. Yani genel olarak iyi. Baksana şuraya suyu gelmemiş. Belli zaten. Buraları da tekrardan bir onarırız. Evet. Çok güzel. Evet. Duvara nasıl yakıştı mı? Beğendin mi? Bak şöyle de. Burası çok değişik oldu ya. Değişik bir havası var şu anda. Değil mi? Evet, yarın da diğer işlerimizle ilgileneceğiz. Bugünlük bu kadar. Zaten gün artık güneş battı. Şu an dağın arkasına geçti. Evet, istirahat vakti. Yarın görüşürüz.
Bugün neredeyse bayağı bir süre bununla uğraştım. Daha sonra ailemden birkaç kişiye danıştım. Biraz fikir yürüttük derken yaptık. Yani kapanıyor artık. Mesele ya. Nasıl ama? Sadece bir tane kilit sistemi yapacağım ona. Onu şu an düşünüyorum, böyle çok minik bir şey olsun ki böyle rahat bir şekilde hem takılsın. Yani çok fazla teferruata girmek istemiyorum onunla ilgili. Bakacağım ona. Onu yaptığım zaman zaten bu videoda göreceksin onu da. Değişik duruyor değil mi? <laughs> Bunların hepsinin şeyini de süreceğim şimdi. Şu renk yapma olayını. Sirkeli suyu. Sirkeyle çelik yünüyle hazırladığım suyu buna da süreceğim. Ben bir şey daha yaptım. Onu da göstereceğim sana. Ama önce şunu bir detaylı göstereyim. Ondan sonra yediğim haltı bir gör. <laughs> Normalde bunları böyle katladığım zaman kapanacak diye düşünüyordum. Ancak sanırım duvarın yapısı ve bu tam olarak milimetrik olarak bunları ayarlayamadığım için de kapanma sorunu yaşıyordu. Mesela bunu böyle hazırladım. Tamam, bir tane de oluk hazırladım ki içinde kayma yapsın böyle rahat rahat. Şöyle bak, hareket etsin. Gördün mü? Oynuyor böyle. Ve sonra kapanıyor. Bu oynamayı yapsın diye yapmıştım. Bunu yaptım. Diğerine söktüm. Rahat kapanmaya başladı. Diğerine takınca yine olmadı. Bu sefer orada problem olduğunu düşündüm. Buna da şöyle bir çözüm buldum. Buraya da bir tane oluk açtım. Görüyor musun? Bak şimdi. İzle. Bak. Bak. Gördün mü? Bu hareketi yapması gerekiyor. Evet. İşte böyle. Bir de böyle gör. Neyse ben şimdi yediğim haltı göstereyim sana. <laughs> Burayı da yaptım. Duramadım. Ya burayı gördüm, tamam mı? Rengi de çok hoş oldu, tamam mı? Ama yarısı öyle yarısı öyle tam tutturamadığım için rengi biraz sırıttı gibi de durdu. Dedim ne yapsam acaba? Dedim burayı da yapayım. Ne olacak? Yani bu sabah başladım. Öğleden sonra bitirdim. Diğer yandan bir de askıyla uğraştım. Yani bütün günüm komple bunlara gitti. Askı çok uğraştırdı. Yani askıyla uğraşmasaydım belki şu lambayı da yapacaktım. Şuranın detaylarını da bir göstereyim sana. Çünkü bazı farklılıklar ekledik buraya. Evet bak şimdi buradan kablolar geçiyordu. Öncelikle kabloyu içeri aldım. Bu lamba şuradaydı. Lambanın deliğini şuraya aldım. Kablosunu da oradan çıkarttım. Daha sonra da böyle güzelce tamamıyla kapladım. Köşelerini yaptım. Her şeyini yaptım. Şu kapı başında yaptım. Böyle. Genel olarak böyle güzel duruyor yani. Evet.
Şimdi bunların cilasını süreceğim. Bu renge döndüreceğim bunu. O zaman tamamıyla eşitlenecek burası. Ya tebdili mekanda ferahlık vardır derler ya. Yani bu da şu anda farklı bir ortam oluşmaya başladı burada. Bir değişiklik olmaya başladı. Ama istediğim işte böyle çok cırtlak olsun istemiyorum. Yani şöyle uzaktan drone'la da göstereceğim sana bittiği zaman. Baktığın zaman böyle çok sırıtmayacak. Yani doğaya uygun olacak, anladın mı? Ya şu anda şu vadinin içine bile baktığımda yani ya pembe ev nedir? Ya sapsarı turuncu evler nedir yani? Ya ben anlamıyorum. Doğaya uygun renkler varken en kötü kirli beyaz kullan ya. Hani siyah şey kahverengi çok koyu gidiyorsa mesela kahverengi yeşil tonları güzel gider. Koyu yeşiller böyle yaprak tonları. Ama yok maalesef. En güzel de bence bu kestane ağacının şu aldığı renk var ya, bak şu gri. Doğaya çok yakışıyor. Evet. Bu da böyle. Şimdi şu cilasını süreyim. Bugünü bitirelim artık. Evet, bunu buraya monte etmek istiyorum. Lambayı içine sokacağım. Denemek istiyorum ya. Merak ettim. Yani böyle nasıl olur diye. Muhtemelen güzel olacaktır. Sadece şunun kabuğunu soymam ve deliğini açmam lazım. Ampulü sığdırabileceğim kadar. Güzel duracak diye düşünüyorum. Olmazsa sökeriz. Ne olacak sanki. Evet, evin görüyorsun. Şu tarafı yapmıştım dün de. Burayı yaptım. Renkler eşitlendi. Gördüğün gibi güzel oluyor. Bir şu çerçeve var aklımda. Onu da yapacağım. Onu da halledeyim de komple burası eşitlensin istiyorum. Bugün bunu da takalım. Bir an önce halledeyim bunu da istiyorum. İnşallah sorunsuz bir şekilde hallolur.
<laughs> Çok yakışmadı mı ya? Doğru söyle. Gerçekten çok hoşuma gitti. Kütüğün içinden. Ya biraz daha dekoratif bir tane ampul takacağım oraya. Şimdilik idareten dışarıda bu vardı. Onu da değiştireceğim daha sonra. Ama şu an böyle açıkken çok güzel gözüktü. <sighs> Evet, şöyle detaylarını göstereyim sana. Bak. Tam otursun diye bir oyuk açtım ona. Ve o oyukla iyicene tahtaya oturttum. Çok fazla da yapışmasını istemiyorum. Hafiften hareket ediyor. Önemli değil. Sadece havada dursun yani. Orada asılı dursun istiyorum. Çünkü gerektiği zaman çıkartıp tekrardan takabileyim onu. Bunu da iyicene içine gömdüm. Zaten su almayacak. Üstünden zaten çatısı var. Zaten şurada dışarıda duruyordu. Herhangi bir su almıyordu yani. Hiçbir şey üstüne yağmasına rağmen elektrik kesintisi vesaire olmuyordu. Sorun yaşamadık. Ama bu da gayet iyi gözüküyor. Kabloların hepsini soktuktan sonra, iyice vidaladıktan sonra bir de silikonladım onları. Ne olur ne olmaz. Belki su girer, belki nem alır diye. Her türlü ihtimalde düşünerek onu oraya monte ettim. Şu anlık herhangi bir sorun yok. Gayet güzel gözüküyor. <laughs> Evet, herkese yeni günden selamlar. Bir gündür yağmur yağıyor, bayağı şiddetli yağıyor. Çok da soğudu. Arka tepelere kar da geldi. Şu an soğukluğunu hissettiriyor yani. Bu bölümde 3 tane kendi yapacağım iş vardı. Neydi bunlar? Dışarısı için lamba yapacaktım. Bir tane çamaşır askısı yapacaktım yeni. Bir de dekoratif duvarımız vardı. Bir de çamaşır askısına bir tane kilit sistemi ekledim. Yani açılıp kapanabiliyor. Onu da göstereceğim sana. Ondan sonra da işimize geçelim. Evet, bak kilidim burada. Elimde olan parçalarla yapıyorum genelde. Burada bir halka vardı, vidalı halka. Onu soktum. Hemen yukarıda da bir tane vidalı halka var. İp içinden geçiyor. Bak bunu çıkarıyorsun. Şöyle.
Gördün mü? Bak sistem şöyle. Çok basit bir sistem. Çok da uyumlu oldu ya. <laughs> Değil mi? Ya güzel oldu gerçekten. Ya böyle birbirine uygun parçaları kullanmak, biraz da tabiatın rengine uygun olması beni gerçekten çok iyi hissettiriyor. Ama bazı sıkıntılar var. İşte sıkıntımız bu. Ben bu cephe renginde istiyordum bunu. Yaptığım eskitme uygulamasıyla bu renge dönüşeceğini, resmen dönüşeceğini diyemiyorum ya. Dönüşeceğini düşünüyordum. Ancak dönüşmedi. Şimdi bir kat daha sıvı hazırlıyorum. O sıvıyı da uyguladıktan sonra tekrar bakacağım. Eğer olmazsa ya burayı da kaplayacağım ya da burayı bunun rengine ince bir boyamayla bu renge bunu getireceğim. Şimdi asıl soruya geliyoruz. Ben şimdi burayı kaplama sebebimi anlattım değil mi? Kimisi de diyor ki ya oraları komple kapla işte daha güzel gözüküyor, yeni gözüküyor falan. Ben yeni gözükmesini istemiyorum. Ben eskinin yaşamasını istiyorum. Burada hata mı yaptım diye de düşünüyorum şu anda. Eski tahtaları çıkarıp onları kullanılabilecek bir hale getirebilirdim. Yani ne bileyim oluklar açardım, birbirine geçme yapabilirdim. Tahtaların arasında çatlaklar vardı. Onları belki bir şeyle doldurup tekrardan kullanılabilir hale getirebilirdim. Şu an onu düşünüyorum. Yani söküp acaba diyorum komple eski haline mi getirsem tekrardan? Eski halini mi onarmaya çalışsam? Şu an bilmiyorum. Eğer şu istediğim gri renge dönüşseydi o da eski gibi duracaktı. Şu anda da çok yeni gibi durmuyor ama aralarında bir ton farkı var, fark ettin zaten. Ya boya yapacağım, ya bu tarafı da kaplayacağım, ya da bunu sökeceğim ve dediğim gibi yapmaya çalışacağım. Eğer sökersem acayip uzun vadeli bir işe dönüşecek. Bilmiyorum ya. Belki şu anda kaplama yaparım. Daha sonra yıllar sonra içinden gelir ki ya en eski haline getireyim ben bunu derim. O zaman da belki farklı teknolojiler uygulanabilir. Su geçirmezliğini sağlamak için. Bilmiyorum. Ya yorumlarını bekliyorum. Bu videonun altına yorumlarını bekliyorum. Şu duvar ne olacak? Bu duvar ne olsun? Boyayayım mı? Bu ton rengine getireyim mi? Ya bu renk güzel olmuş olabilir. Benim istediğim bu ton renkte bunun da olması ve eski gözükmesi. Anladın mı? Yani göze batmaması. Yeni bir şey istemiyorum ben. Ben eskiyi onarmaya çalışıyorum. Burayı kaplama sebebim de başka bir yöntem bulamadım. Anladın mı? Yani tahtaların arasında çatlaklar vardı. Araları çok boştu. Bu yüzden kaplama yolunu seçtim. O tarafı da kapladım. Şu an bu cephe komple kaplı. Diyorum ki acaba bir cephe tamamıyla farklı, bir cephe tamamıyla farklı mı olsun? <laughs> Onu da bilmiyorum. Ya bilmediğim çok şey var. Lütfen yorum kısmına yaz, bana destek ol bu konuda.
Evet, katı olmasını istediğim için böyle iyicene yaydım. Hafif suyunu kaçırıyorum ki iyicene katılaşsın. Şöyle ince bir katman çektim ki süreceğim harç yapışsın diye. O da böyle biraz suyunu çekiyor. Çektikten sonra üstüne sıvamaya başlayacağım. Daha sonra da diğer işlemlerimiz var. Evet, dekoratif duvarı buraya deneyeceğim. İlk kez deneyeceğim. Ben daha önce hiç sıva yapmadım. Onu da söyleyeyim. Yani zaten düz bir sıva yapmayacağım. Dekoratif bir sıva yapacağım. Nasıl yapacağımı da göreceksin zaten. Deneyeceğiz. Yani gördüğüm bir şeyi uygulamaya çalışacağım. Yapabilirsem ne ala, yapamasam da denemiş olacağım. Yani deneyim kazanacağım. Daha sonra tekrar denerim. Daha sonra tekrar denerim. Yapana kadar. Yani bunun sonu yok. Deneyim zaten, tecrübe böyle kazanılıyor. Ben deneyeceğim. Bakalım sonuç ne olacak.
Evet. Duvarımız tamam. Aralarını güzelce açtım. Şimdi duvar ustalarından özür diliyorum. Ben bu işte elbette ki uzman değilim. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu ilk deneyim, ilk sıvam ve ilk dekoratif sıvam. Yani hepsini bir anda yaptım. Bilmiyorum, içime sindi. Taş efektini de vermeye çalıştım. Yani girintili çıkıntılı yaptım ki sanki taşlar üst üste oturmuş gibi. Elbette o kadar güzel değil. Ancak şu anda bu bütünü güzelleştirecek şekilde var yani. Hani uzaktan bakıldığında güzel de gözüküyor. Belki üstüne efekt boyalarla, bilmiyorum, belki yapmam da. Belki kiremitle böyle hafiften kızıllık ve kızıllıklar verebilirim. Bilmiyorum. Şu anda böyle. Araları açtıktan sonra yine betonu ara ara ıslatacağım. Çünkü bir anda kuruması betonu güçsüzleştiriyor. Ara ara ıslatmak gerekiyor kuruyana kadar, iyicene sağlamlaşana kadar. Çünkü çimento bazlı bir sıva bu. Şu anlık bir sıkıntı yok. Yani güzel oldu ve işimiz bitti. Askıyı yaptık. Çamaşır askısını yaptık. Lambayı yaptık ve dekoratif sıvayı da yaptık. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım memnun kalmışsındır. Umarım içine de sinmiştir senin. Ya benim sindi, yalan yok. Hoşuma gitti. Şu anlık güzel gidiyor. İnşallah ilerleyen süreçte de daha yapacak çok işimiz var. Evin daha doğu cephesi var, kuzey cephesi var, batı cephesi var. Bir sürü cephe var. Her yerinde de problemler var. Hepsini düzeltmeye çalışacağız. Tabii düzeltirken de böyle en elimdeki imkanlarla daha az maliyetli, çoğu ustalık işini kendim yaparak yapmaya çalışacağım. Evet, şöyle genel olarak son kez bir bak. Evet, lambamız orada, askımız burada ve dekoratif sıvamız. Nasıl oldu? Bütüne baktığın zaman şöyle. Nasıl gözüküyor? Bu arada şunu da sormak istiyorum. Bunun üstünde de kaplayayım mı? Yoksa bunu çizen teyzeme tekrardan en güzel şekilde çizdireyim ve bunu saklayayım mı? Ya benim içimden gelen bu çizimin tekrardan yapılması ve kalıcı boyalarla. Evet, kendi doğal boyalarla yapmıştı ama doğal boyalarla kalıcı olması zor. Üstünü bir şey kaplamak da zor çünkü doğal boya olduğu için pütürlü oluyor, tamam mı? Hani üflesen gidecek gibi, böyle çok içine işleyemiyor. Onun üstünü işte vernikle, epoksiyle kaplayabilirsin ama ruloyla sürsen mesela sıkıntı. Kompresörle bassan akıp akmayacağı belli değil, tutacağı belli, tutup tutmayacağı belli değil. O yüzden diyorum ki kalıcı boyalarla tekrardan yaptırsam mı diye. Bununla ilgili de yorumlarını bekliyorum. Genel olarak da süreçle ilgili yorumlarını, düşüncelerini bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıkla kal, hoşça kal.